Ne demek çık üstüme? Haddinizi bileceksiniz siz burada. Haddinizi bileceksiniz. Ahlaksız faşist.
Bir dakika durun. Bir dakika. Mehmet Bey, bak polisiniz haddini aşıyor.
Bizim meslek, bizim meslek, bizim meslektaşımıza ne demek üstüme çık?
Üstüne çık ne demek? Arkadaşa diyor ki üstüne çık.
Tamam, bir şey oldu ama ben de muhatap olurum.
Ha bir şey yok tamam ama uyarır mısınız?
Bir şey oldu o zaman çıkarın
Ben uyaracağım.
Oldu.
onu oradan.
Uyarın.
Ben uyaracağım.
Üstüme çık ne demek ya?
Gözümüz görsün o zaman. Uyarın biz de görelim. Üstüne çık ne demek ne demek?
Hadsiz terbiyesiz.
Uyaracağım. Uyaracağım. Şu an ne yapayım?
Uyarma, çıkar onu buradan, çıkar.
Siz de bu tarafa uyarın.
Tamam da üstüne çık diyen o.
Çıkar onu, çıkaracaksın onu.
Tamam, uyaracağım diyorum. Ne yapabilirim?
Üstüne çık diyen o.
Tamam, tamam.
Bu ne hadsizlik ya?
Çıkar onu, çıkaracaksınız onu.
Tamam arkadaşlar, kimse muhatap olmasın.
Bu ne hadsizlik?
Yetmedi katlettiğiniz Rojava'da. Yetmedi burada katlettiğiniz. Yetmedi, doymuyorsunuz kana, doymuyorsunuz. Ahlaksız faşistler. Yenileceksiniz, yenileceksiniz.
Tamam dayı, tamam dayı.
İradenin gücüne yenileceksiniz.